Partiye gitmek istiyorum ya. Evet ve parti bizi buldu baksanıza. Ağaç evinde harika bir parti var. Hadi dans edelim.
Merhaba kızlar.
Kızlar burada takılmalıyız. Hadi çıkalım. Harika bir fikir. Biz de geliyoruz Wendy.
Oh, merhaba, ben Quentin. Sen kimsin?
Arkadaşlarım geliyor.
Gerçekten mi? Oh, merhaba güzel kız. İçeri gel. Diğerleri kim? Vay be.
Quentin gerçekten harika bir parti oldu.
Evet, biliyorum. Her zaman çok eğlencelidir.
Ve yemek bile var. Pizza gerçekten çok güzel. Çok havalı. Burası inanılmaz resmen. Evin içinde gerçek bir kulüp var.
Tabii ki arkadaşlarınıza anlatın ve onları da davet edin. Ağaç evim her zaman tam kapasite çalışır.
Aa, bu tatlılar çok havalı.
Aynen öyle. Hepinize iyi eğlenceler.
Evet, hadi eğlenelim ve dans edelim. Hep birlikte.
Herkes burada takılıyor ve kimse partiye davet etmedi beni. Ben de istiyorum.